Heyecanlı mısın? <laughs>
Kırıya basacağım.
Evet. Korkma. Tamam mı? Kemerlerin var ya, onlar seni tutuyor. Korkma. Tamam mı? Bekle, yapacaksın şimdi. Korkma anneciğim. Korkma anneciğim. Kemerler tutuyor seni, tamam mı? Korkma bebeğim. Ay çok güzel. Hoppa! <laughs> Biraz yavaş yapalım o zaman, tamam mı? Biraz yavaş yapalım o zaman. Heh. Evet. Aferin. <laughs> Korkma, kemerler seni tutuyor, düşmezsin, tamam mı? Heh. Hoppa. <laughs> Tamam, biraz yavaş yapalım o zaman. Yavaş olsun, yavaş olsun. Tamam.
Hadi bir şey olmaz Nisa. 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 Buradayız ama.
Buradayız anneciğim, buradayız. İnersek bir daha binemeyiz. Sen kendin zıpla o zaman. Kendin zıpla, olur mu?
Nisa. Nisa biraz daha zıpla gidelim hadi. Ha, biraz daha zıpla da yemek yiyelim hadi.
Hadi iki tane daha zıpla. Kendin zıpla ayağınla. Zıpla kaldır. Tamam, in o zaman anneciğim. Hani çok heyecanlıydın?
He.
He, ne oldu?
Ay bak şu arkadaşa bak, bak şu arkadaşa bak nasıl yapıyor.
Gördün mü? Ayakkabılarını al gel anneciğim.
Niye korktun?